Zamanında ben de kalbimin sesini dinledim Aylin. Hürriyetime kavuşup mutlu olduğumu zannettim. Çok mutlu olacağım sandım. Ama öyle değilmiş. Ben senin geçtiğin yoldan çoktan geçtim Aylin. Bir serabın peşinde koşuyorsun Aylin. Kızım, ben de o serabın peşinde koştum. Seni alıp çölün derinliklerine hiç farkında olmadan o çölün yalnızlığına alıp götüren bir serabın peşinde koştum. Sonra bir baktım ki serap falan yok. O çölün ortasında aç susuz tek başıma kaldım Aylin. Lütfen sen benim bu yaşadıklarımı yaşama kızım.
Anne üşüyeceksin, içeri gir. Hayır, gidin, kapatın kapıyı.